Ah yok, sinek gördü, sinek gördü. O yüzden onun anneciğim o bir yırtıcı.
<laughs> Sinek gördü, sineğin peşinde.
<laughs> Çok şaşkınlar.
İki kediyi tutmak kolay mı Nihan?
Hayır, dolandı bu. O topa gitti erkek çocuk.
<laughs> Sinek arıyor.
Leo dünyayla kavgalı. Kızı da düşürecek.
Leo ya.
<laughs> Leo onu yeme. İçme suyu.
Leo kalk oğlum.
Hüsmen dayı gibi düştün.
Kıza bak. Aa.
Hadi hadi.
Anneye bakıyor.
Nana Leo'dan biraz utanıyor gibi. <laughs> Bu benim abim olamaz.